Selamünaleyküm arkadaşlar. Hülya'nın Köy Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ee, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de çok şükür iyiyiz. Ee, Aksaray'dan geldim <laughs> söyleyemedim de. Aksaray'dan geldim arkadaşlar. Biraz Aksaray'da işim vardı. Gülzar'la beraber gittik. İşimizi hallettik, geldik. Annem patlıcandan kabak almış yine. Onu dolduracağım. Doldur da yiyelim beraber. Onun hazırlığını yapıyorum arkadaşlar. Aksaray'dan hemen geldim. Recep gelirken uyudu kucağımda, onu da götürdüm. Gülzar'ın da başı döndü. Benim de midem bulandı. Hep bizi ayrıca tutuyor vallahi Aksaray. Şu otobüsler var ya, o kadar dolanıyor ki o yana dolan bu yana dolan. İçimize dışımıza çıkarıyorlar. O şekilde işte arkadaşlar geldim. Annem de yolda aradı. Hani dolduracağım mı dolmayı diye. Ben de dolduralım anne dedim. Yemek yok zaten. Hiç olmazsa bunu bari yiyelim diye. Şurada hemen iş malzemesini hazırlayacağım. O şekilde işte arkadaşlar gittik geldik. Dediğim gibi hemen gelince Recep'i yatırdım. Annemgile gittim. Hep malzemeleri aldım geldim oradan. Annem yine şöyle kıyma çıkarmış. Ondan sonra pirinç koymuş poşete. Patlıcandan kabaklar, biraz da patates doğrayacağım arkadaşlar. Yani patates de yapacağım. Doğrayacağım derken patates soyup içine koyuyorum. O da güzel oluyor. Ondan yapacağım. O şekilde işte arkadaşlar şunları ben hemen halledeyim. Ocağımızı hemen koyalım. Bir an önce pişsin. Aksaray'da inan hiç durmadım. Direkt vardık. İşimizi hallettik. Biraz Recep'e parka götürdüm. Orada tam Efor'un karşısında park var arkadaşlar. Bayağı büyük. Oraya götürdüm Recep'i. Orada biraz oynadı. Ondan sonra baktım hava bozuldu. Hadi dedim gidelim. Tam otobüse bindik, bir yağmur başladı. Oradan o şekilde çıktık geldik. Yani fazla durmadık anlayacağınız. Sabah saat on buçukta çıktık arkadaşlar. İşte ikide geldik. Aksaray'da bir kalabalık çarşısı. Orayı da çekmedim yani. Zaten anca Recep'i tutup şu bu derken video çekmeye zaten hiç fırsat kalmıyor Aksaray'a gittiğimizde. Kalabalık ortamında pek videoda çekemiyorum zaten. Çekiniyorum insanlardan. Hep değişik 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 bakıyorlar insana videoyu açtığın zaman. Hani biri bir şey neyim söyler, bayanlar filan razı olmaz diye de açamıyorum arkadaşlar. Pazarda da aynı. Pazar videoları çok güzel oluyor. Seviyorum ben de. İzlemesi de güzel oluyor. Çekmesi de aslında güzel oluyor. Böyle renk renk, rengarenk sebzeler, meyveler e, ekranda güzel görünüyor ama Bizim buranın insanları elimize telefonu aldık mı acayip değişik bakıyorlar. Bir şey söyleyecekler diye elime telefonu alamıyorum pazara gittim artık. Önceden gittiğimde de damlaya çektiriyordum zaten, ona veriyordum. O biraz benden dişli. Bir şeyine söylerlerse o hemen pat cevaplarını verir. Ben onu yapamıyorum işte arkadaşlar. Onu yapamadığım için de o videoyu açamıyorum pazarlarda. Veyahut da böyle mağazalarda işte e, Aksaray'da filan. Bu şekilde onu da işte çekemedim. Neyse dedim, gelince dolma dolduracağım. Onu sizinle beraber yaparım diye de bu sefer de bunu açtım. Zaten iki gündür videoda yükleyemiyorum. Ne bileyim arkadaşlar, pek içerik çıkaramıyorum artık, bulamıyorum. Aslında bulurum da canım pek video çekmek istemiyor diyeyim aslında artık. Yani eskisi kadar bilmiyorum, hevesim de kalmadı. Niye öyle oldu onu da anlamadım. Bu hastalandıktan sonra bir iki ay ara verdim. O iki ay aradan sonra pek ne bileyim YouTube'a pek bir şeyim kalmadı yani eskisi gibi. Bazen kapatmayı bile düşünüyorum. Hani yoruyor ya insanı, gerçekten yoruyor. Hani bazılarına göre YouTube kolay para kazanılan yer. Öyle söylüyorlar yani. Yani bir yandan da haklılar gerçekten de, hani diğer bayanlar gibi veyahut da erkekler gibi sabahtan akşama kadar çalıştığımız yok, uykusuz kaldığımız yok. Açıyor videomuzu, bakın böyle hem işimizi yapıyor hem video çekiliyor. Doğru, kolay kazanılıyor ama bunun da yorucu şeyleri var yani. O yüzden bilmiyorum, bazen kapatmayı düşünüyorum, Allah var şimdi. Aman diyorum kapadım. Bazen de diyorum geri yapıyorum. İşte canım istemediği zaman <laughs> kapatmak geliyor içimden. Geri de bazen böyle iştahlı iştahlı çekiyor videolarımız işte. Bilmiyorum, bakalım ne olacak. Allah sonumuzu hayırlısını öyle diyelim. Hakkımızda hayırlısı neyse o olsun arkadaşlar. O yüzden iki gündür de video yoktu. Bir de Gökhan da yok ya, ne bileyim pek içerik üretemiyorum. Sadece dışarı işi olursa ne ala öyle. İçeri işinde de çocuklar şimdi ne olsa yiyorlar. Hani sürekli çeşit çeşit yemek yapmaya gerek olmuyor evde işin olmayınca. Ben de ufağa defeye de çekmek istemiyorum sizlere. Hani sürekli de yemek videosu olsun istemiyorum aslında. Geçen sene çok börek falan yapıyorduk annemle. Saj yakıyorduk işte tandırdan falan. Bu sene inanın hiçbir şey canım istemiyor. Niye öyle oldu onu anlamadım. Hiçbir şey yapmaya canım istemiyor. İstese yine bir hani insan içinden gelmesi lazım. Video bile çekerken içinden gelmedim inanın. O zaman bile böyle ya ekrana yansıyor anlayacağınız, onu öyle söyleyeyim. İsteksiz video çekildiği zaman ekrana yansıyor arkadaşlar. Ama istekli çekildiği zaman daha iyi böyle. Video da güzel oluyor.
Bilmiyorum işte o şekilde. İki gündür de o yüzden videom yok. Dün de hatta el işi videosu attım. O da zaten pek izlenmedi. İzlenmeyeceğini de biliyordum da hani sizlere göre şey değil de hani böyle YouTube için attım. Bir iki kere video atmayı verdim mi YouTube seni geri hemen arkaya atıveriyor arka plana. Emeklerim de boşa gidiyor diye. Dur dedim bari el işi videosu atım da dedim. İzleyen olursa izler izleyen. Yani yüz kişi de olsa iki yüz de olsa YouTube onu sayar diye öyle attım işte dün. Bugün de bunu çekelim. Gökhan gelse videolarım yine çoğalır arkadaşlar da. Bakalım artık. Patlıcandan kabağı oyuyorum arkadaşlar. Şimdi patates soyacağım. Onu da oyayım. Ondan sonra iç malzemesini hazırlayayım. Hemen bunu atalım. Pişsin ocağa. Annem de bugün çakıl diken toplamaya gidelim diyor. Hatta bir gelmiş ben Aksaray'dayken gidelim diye. Bakmış ben yokum, geri gitmiş. Daha yeni söyledi yemeğe yiyince gidelim diye. Çakıl dikeninin yemeği olur arkadaşlar. Çok güzel böyle tatlı. Zaten gittik mi çekerim sizlere de. Hazırlanışını nasıl yapıldığını, biraz acı olur. Onu da güzelce sürterek, taşa sürterek yıkamak gerekiyor. Ben hiç e, yapmadım da topladım. Annem hep toplarım. Annem pişirdiği zaman da yerik. Üstünde bulunduk mu? Ama kendim hiç pişirip de yemedim yani. Öyle söyleyeyim. Büyük ihtimal sizler de biliyorsunuzdur. Zaten koyu yerlerinde çok olur. Çakıl dikeni, kangal olur. E, dikenli ot var ya arkadaşlar. Ona da kangal derik biz burada. O dikenli otu da toplar, ortasını yerik böyle soyarak çok güzel, aşırı lezzetli olur. Geçen sene götüren olmadı. Gökhan'a çok söyledim de. Bu sene babama diyeceğim, dur bakalım babam götürürse bir toplayalım gelelim. Evet, ne yaptım? Malzemelerimi hazırladım. Hemen patates hazırlayayım. Malzemelerimi karıştırdım, döktüm arkadaşlar. Şöyle bolca da bir zeytinyağı.
Döktün neyi?
Zeytinyağı. Halam geldi arkadaşlar. Onda tansiyon düşmüş herhalde, midesi bulanıyormuş. Birazdan ona ayran yapacağım. Bir de komşuda şey var. E, tansiyon makinesi var. Oraya gidecek ölçmeye. Mide bulanıyor, başım dönüyor diyor. Ona bir bakalım. Yemeğe koyayım da. Kıymayı koydum. Pirinç koydum arkadaşlar. Biber, az bir şey domates sosu, salça, kimyon, pul biber, tuzunu attım. Sarımsak doğradım. Ha, soğan kaldı. Soğan unuttum. Bir de soğan doğrayacağım arkadaşlar. Şöyle küçük baş bir tane. İnce ince soğanımızı da doğrayalım. İsterseniz hepsini rendeden de geçirebilirsiniz tabii ki. Ama doğrayınca daha güzel oluyor içinde böyle.
Tamam, soğanımızı da doğrayalım. Ondan sonra doldurmaya başlayalım. Evet arkadaşlar. Sonrasında da şöyle şu şekilde hiç bastırmadan şu şekilde doldurayım. Tabanına da ne koydum? Ee, şu patatesleri içine koydum ya arkadaşlar. Onları da hep tabanla, tencerenin tabanına yerleştirdim. Geçenki yaptığım işten de var da şimdi geç kaldı, o çıksa don olduğu için çözülmedi. Ben de tekrardan hemen bir iç malzemesi hazırladım. Büyük bir ihtimal bu da kalır.
Patates o içine koyuyorum.
Koydum içine ya.
Patatesin.
He. Sen yemeğini yedin mi? Yemeğini yedin mi?
Hı?
Yemek yedin mi?
Anne evde bir şey kalır pişirdim diyorum.
Ha. Dolma yiyelim gitmedi diyeceğim. Olsun yine de iyi. Ben şu şekilde şöyle atarım arkadaşlar. Aldığı kadar. Hiç bastırmam bakın fazla şöyle. Sadece ağzını şu şekilde. Bu zaten pirinç şiştikçe doluyor içinde. Kimi şöyle şöyle bastırır bastırır. O da hep bir şey olur böyle. Lapa lapa oluyor. Benimki hiç lapa lapa olmaz.
Hı.
Şu patates çok güzel oluyor. Hatta domates de yaparım bazen. Domates ama ayrı tencereye yapıyorum arkadaşlar. Çünkü domates da daha çabuk pişiyor ve bunlar pişene kadar domates bayağı tencereden alınmayacak kıvama, yani parçalanıyor. O yüzden domatesi ayrı tencerede pişirilirse daha güzel oluyor. Biber almayı yine unutmuş annem. Yanına sadece kabakla patlıcan almış. Patatesle kabağı çok severim. Şey, patlıcanı çok severim ben.
Yemeğimiz pişti arkadaşlar. Hatta yedik, öyle söyleyeyim. Şöyle yanına çorba yaptım güzelce. Yoğurt çorbası. Bakın. Ee, biz yoğurt çorbasını normalde ben pirincine yapıyorum arkadaşlar da annem e, mercimek ve bulgurla yapıyor. Çocuklar da öyle seviyor. Ben de öyle seviyorum. Öyle de güzel oluyor. İki çeşit de güzel oluyor. O yüzden hani böyle şey yaptım. Mercimekle bulgur yaptım arkadaşlar. Normalde yayla çorbası diye geçiyor da bizim burada yoğurt çorbası diye geçiyor. Şurayı da şöyle göstereyim bakın. Vallahi bu da çok güzel pişmiş. Böyle dediğim gibi tane tane olmuş. Anneme yemeğimizi hazırlamaya başladım. Ee, şöyle bu vallahi videolar bugün birbirine karıştı. Bugün iki video çek, çektim arkadaşlar. Yani çekiyorum daha doğrusu. Çektim de ziyade. Bir dolmaları doldururken çektim, pişirdim. Yerken tabii ki çekmedim. Hazırladım. Babamla beraber yedik. Annem orucumuş arkadaşlar. İsmail de okuldaydı. Gülizar da uyuyordu. Babam ben Recep yedik. Ondan sonra Gülizar kalktı. Tam o sırada İsmail geldi. İkisi yediler. Ee, şimdi annem orucu olduğu için şimdi de anneme hazırlıyorum arkadaşlar. Ee, bu arada ikinci videoyu da şöyle açtım. Ee, mantar şeye gittik. Çakıl diken toplamaya gittik. Söylemiştim ya annemle beraber. Orada ben biraz mantar topladım. Mantar buldum. Şöyle sizlere de göstereyim isterseniz. Tabii ki ikinci videoda daha mantar yıkayacağım. <laughs> Diyorum ya bugün video birbirine karıştı. Tam görünmüyor. İçinde şöyle dolu arkadaşlar. Daha bir şey ıslattım. Annem yemeğini yerken ben de mantarı güzelce temizleyeyim. Dolabımıza koyalım. Annem e, yeşil soğanla böyle marul da getirmiş. Ben de soframızı götürürüm, ekmeği götürürüm. Ekmek sulamış gelmiş. Bizim ekmek bitti arkadaşlar. E, İkinci videomda mantar temizleyip videoyu kapatacağım. Bu videoda da e, yemeğimizi hazırlayayım. Öyle kapadım. Tam olsun. Ben bunları bir götürürüm. Çorbamız ısındı arkadaşlar. Çorbamızı bölüyor. Yemeğimiz de aynı şekilde ısınıyor şu anda. Onu da bölelim. Birazcık da yoğurt koyacağım yanına. Şöyle yoğurdumuzu da koyayım arkadaşlar. Yeşilliğimiz de var. Dediğim gibi bizim karnımız tok. Bir de üstüne çayımızı içerik. Babam arayacağım. Babam gittiydi. Yemeğini yedi gitti. O durmuyor. Arayayım. Eğer çaya gelirse ona göre demlerim. Gelmezse bakalım artık. Annem eve mi gider? Babamla beraber mi içer? Artık ne yaparlar bilmiyorum. Ben annemi salmadım arkadaşlar. Hani yaptım. O kadar yemek yazık. Bir de oruç.
Dedim gitme burada hem hazırlayayım burada ye. Hem malzemelerini getiriyorum de diyor bana iki üç tane koy ben eve gider evde yerim diyor. Babam durmayınca annem de duramıyor. O yüzden ha, annem ayran cacığı istiyordu. Ona hemen biraz da ayran cacığı yapayım. Ne yapalım? Bu ısındı artık. Bunu da kapatalım arkadaşlar. Bana leğen lazım arkadaşlar. Şöyle ufak ufak leğenler lazım. Bu hafta olmazsa bir iki tane leğen alın. Çünkü böyle ayran yapmaya hani büyük leğenim var da büyük leğenler iyi olmuyor. Mesela şu leğenler var. Onlar tam olmuyor arkadaşlar. Hani az yapacağımız zaman böyle ayran cacığı olsun. Ne bileyim işte herhangi bir şey olduğu zaman ufak olursa daha iyi olur. Kek leğen alacağım. Kek yapmak için bir tane leğen. Onlar büyük geliyor, olmuyor. Olmazsa yoğurdu dökelim. Şöyle bir iki kaselik yapsak yeterli. Şöyle tuzunu atalım. Ben Aksaray'dan geldim, öyle yoruldum. Annemle niyetliymiş, öyle yoruldu. Daha bir de duramadık. Ee, çakıl diken toplamaya gittik arkadaşlar. Ay, güzel oluyor aslında. Tertemiz hava da. İşte yorulduk geldik. Ben pek değil de yine de yazık annem yoruldu. Onca olduğu için. Onu da tabii ki diğer video yapacağım. İkinci video yapacağım. Bunu tek video diyorum. Bugün videolar bu şekilde. Hem öyle hem böyle. Bir sonraki videomda da çakıl topladığımız videoyu izleyebilirsiniz. Evet, ayranımızı da koyduk arkadaşlar. Yemeğimi böleceğim. Yemeğimize de daha var biraz var yani ezene vaktimiz. İsterseniz kapadım artık arkadaşlar e, videomu. Bugünün videom bu kadar olsun. Az bir şey böyle yemek videosu oldu sizlere. İnşallah bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.